Başkanım, evet.
Bize aitti o zaman MÜSİAD olarak.
Evet. Yani yoğunsunuz biliyoruz. Allah razı olsun. Hakikaten temsilci arkadaşlarımızın da hepsi Yeşilyurt'tan arkadaşlarımız. Hem hep simaları tanıyorsunuz zaten. Yapıp uyguladığımız şu anda yürürlükte olan bugün Yeşilyurt Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Çınar Başkanımız Hak İş İl Başkanlığı, Hak İş'e bağlı Hizmet İş Sendika Başkanlığımızı, yönetim kurulumuzu ve Yeşilyurt'ta çalışan temsilci, yönetimdeki arkadaşlarımızı ziyaretimize geldi.
Ekip.
Tabii bu ziyaret bizim için ve Yeşilyurt'ta KYK'la çalışan yaklaşık 750'nin üzerinde çalışan arkadaşlarımız adına çok mutlu verici, bizi çok sevindirdi. Sayın Başkanımızın bu ziyareti bize şeref verdi. Ben kendilerine hoş geldin diyorum. Tabii biz Hizmet İş Sendikası olarak yaklaşık 5000'e yakın üyeyle Malatya'da yetkili bir sendikayız. Bu yetkimizin içerisinde Yeşilyurt bizim için çok önemli ve çalışanlarımız orada da yetkili sendika olmamız münasebetiyle her zaman sıkı ilişkiler içerisindeyiz. Hem yönetimle hem sahada çalışan işçi arkadaşlarımızla. Tabii bu dönem içerisinde Türkiye'de ilk KYK'lı sözleşmeyi Doğu Anadolu bölgesinde ilk kez Sayın Mehmet Çınar Başkanımızın ilk toplu sözleşmeyi yapmasıyla o yıl damgayı vurmuştuk. Gerçekten bu bizim için çok önemliydi. KYK'lar ilk kez toplu sözleşme ve sendikayla buluşmuştu. O dönem biz gerçekten ziyadesiyle çok memnun olduk. Tabii o sözleşmeden hemen sonra gerçekten hem yönetimle hem işçi arkadaşlarla ciddi istişareler içerisinde bulunduk. Tabii ki şu bir gerçek. Türkiye o dönemden bugüne ciddi sıkıntılarla karşı karşıya geldi. Tabii bu sıkıntıların içerisinde Malatya çok ciddi birkaç yıl önce ciddi bir deprem atlattı. Sonra bir pandemi süreci gelişti ve ekonomik krizler oldu. Buna rağmen Sayın Belediye Başkanımız hem çalışanlarımızın hem de üye arkadaşlarımızın hak ve hukuku noktasında hep bizim yanımızda oldu. Ve bundan sonra olacağına da eminiz. Bundan dolayı emeğin karşılığına vermiş olduğu bu karşılık gerçekten Sayın Başkanımız noktasında bizi hep ziyadesiyle memnun etti. Ondan dolayı hem Yeşilyurt çalışan işçi arkadaşlarımızın hem yönetim hem de temsilci arkadaşlarımızın adına başkanımıza bu konudan dolayı çok teşekkür ediyorum.
Malatya Hak İş Şube Başkanı ve aynı zamanda Hizmet İş Sendikası'nın Malatya Şube Başkanı olan Bünyamin Başkanımızı ve değerli yönetim kurulu üyelerini ziyaret ediyoruz. Tabii belediyemizin en fazla çalışanının olduğu bir sendikanın başındaki başkanımız bizler de dönem dönem hem onların ziyaretleri hem de bizlerin ziyaretleriyle personelimizin hem çalışma şartlarının hem de özlük haklarının iyileştirilmesi noktasında sürekli İstişarelerimiz, görüşmelerimiz, konuşmalarımız oluyor. Uyumlu bir şekilde de sürecimizi devam ettiriyoruz. Özellikle de şunun farkındayız. Kendi bölgemizde, kendi insanımızın mutluluğu kadar daha da önemli olan çalışan personelin hem verimliliği hem de onların asgari böyle bir şekilde mutluluğunun, çalışma şartlarının iyileştirilmesi ve onların özlük haklarının da korunmasıdır. Bu anlamda da bizler hem bölgede hem de kendi kurumumuzda gücümüz nispetinde, kurumumuzun imkanları çerçevesinde istişareli bir şekilde çalışmalarımızı yaparak dönem dönem bunlarla ilgili de bir araya geliyoruz. Tabii biriz beraberiz, hepimiz şehrimize hizmet ediyoruz. Özellikle de belediyemizde çalışan toplamda belediye şirketleriyle birlikte 1400-1500 bandında çalışan sayımız var. Bunların her birinin ayrı ayrı bizim nazarımızda kıymeti ve yeri vardır. Her birinin haklarını, her birinin hukuklarını korumak da bizim asli görevimizdir. Tabii sendikamız da hem kendi bölgemizdeki deneyimleri hem de ülke çapında yıllardır sendika açısından oluşturmuş oldukları bu deneyimleri, tecrübelerini de bizlerle paylaşarak daha iyi hizmet verme, daha iyi çalışma alanı oluşturma noktasında da bizlere gerçekten ciddi katkıları ve yardımları var. Tabii bugünkü bir iade ziyareti, bir muhabbet, bir birliktelik ve en azından bir gönül alma diyebiliriz. Biz kendilerinden razıyız, çalışmalarından da memnunuz. Özellikle de belediyemizde gerçekten bizlerin birçok projeyi oluşturmasında, birçok işi yapmasında da sendikaya bağlı arkadaşlarımızın büyük katkıları, büyük emekleri var. Bundan dolayı da hem çalışanlarımıza hem de onları yönlendiren değerli sendika temsilcilerimize de ben çok çok teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar. Büşra ne var ne yok Büşra? İyi misin?
İyiyim başkanım, sağ olun. Siz de iyisiniz.
İmarda mühendis grubunda çalıştığı için bizde şöyle bir şey.
Evet arkadaşlar, buyurun.